Merhaba akrep burçları, sizin için kahve falı açıyorum arkadaşlar sizin için. Neyse halinizi sevgili akreplerim, sizin için de yapıyorum. Neyse halinizi arkadaşlar göstersin Allah. Neyse haliniz çıksın faliniz. Wow arkadaşlar bakar mısınız? Göz var arkadaşlar. Ay bu kadar göz olamaz. Şuna bakar, bakar mısınız arkadaşlar? Şuna. Ay zirve gelmiş arkadaşlar, size de çok güzel müjde var. Bütün dilediğin oldu arkadaşlar senin de. Sevgili akrep burçlarım çok güzel geldi. Kızlarım, genellikle kızlarım veya genç erkek çok güzel oldu. Evlilik, nişan olabilir. Problemlerim vardı çünkü nişanda, evlilikte veya da sevgili de problemlerin vardı. Senin de gidiyor kızlarım, senin de gidiyor. Hep gençlerin gidiyor. Problemlerin gidiyor artık. Bütün dilediğin oldu senin de. Ama nazar var arkadaşlar senin de. Tütsü yapabilirsin, sirkeli su içebilirsin arkadaşlar. Niyet edin. Niyet ettim, niyet eyledim. Mesela böyle diyebilirsiniz. Bütün negatiflerin gitmesine. Doğaya serbest de bırakın arkadaşlar. Ay çok güzel geldi ama biraz negatif var arkadaşlar. Kavga gürültü olabilir evli olanla. Ama ağır ağır zirveye tırmanışın var, çok iyi. Kariyerinde müjde var. Paran normal geliyorsa yükseliş var. Aşırı yükseliş geldi sevgili akreplerim. Size de çok güzel müjde geldi. Ama bütün yolların yolların güzel oldu. İki tane yolun varmış problemli, evlilik de olabilir. Ondan sonra para durumunda olabilir. Hastalık problemlerin vardı. Onları da noktaya koymuşum. Çok güzel geldi. Size bir hediye gelebilir arkadaşlar. Patronundan veya da çalışanla. Zirve geldi. Çalıştığın yerde problemlerin vardı, bitirdin. Bitti. Allah'ın izniyle bitti arkadaşlar. Çok güzel geldi. Müjde var sana da. Size de gençler müjde, çocuk müjdesi olabilir. Erkek çocuğu. Erkek çocuğumuz olacak sevgili akrep burçları. Müjde. Müjde geldi. Çok güzel gelmiş arkadaşlar. Evliliğinde problemler vardı. Problemlerin bitti. Bekarla kalp geldi arkadaşlar. Kalbi boş olanla arkadaşlar şuna bakar mısın? Kalbi boş olanla bütün yani nasıl istiyorsan kız veya da nasıl bir erkek istiyorsan tam dediğin gibi olacak arkadaşlar. Çok güzel bir nişan olabilir, sevgili olabilir. Sınava girenle başarı geldi arkadaşlar. Senin de başarı mükemmel. Ay çok güzel geldi arkadaşlar. Bir de bunu tutayım. Bütün problemlerin bitmiş arkadaşlar.
Ama nazar var, göz var sende. Çok naz, nazar var. Neyse arkadaşlar. Bir de bunu göstersin, noktalar versin. Arkadaşlar. Sevgili akrepler, sizin için tuttum. Çok güzel geldi. Ama bütün problemlerin orada. Sağlık durumuna dikkat edin biraz. Göğüs bölgesi olabilir arkadaşlar. Biraz dikkat edin. Akciğerler olabilir. Ama bir şey olmaz inşallah. Çok güzel geldi arkadaşlar. Nazar var sende. Negatif var. Biraz negatif. Para akışını devreye akıttı. Başka yere gidiyordu. Para akışın, evlilik olsun. Ev alabilirsin sevgili akreple. Ev alabilirsin. Ev geldi arkadaşlar. Ama ihanet olabilir, hile olabilir. Dikkat edin arkadaşlar. Ev alabilirsin. Anahtarı geldi sana da. Çok güzel. Mükemmel müjde var sana da. Ama bütün ne diliyorsan oldu arkadaşlar. Problemlerin aşağı yukarı gitti. Ama bir sağlığına dikkat et arkadaşlar. Bir de kart atayım arkadaşlar. Son noktaları versin neyse. Sevgili akreplerime de. Sevgili akreplerim, babandan hediye var. Patronundan hediye olabilir. Babandan hediye olabilir. Çok mükemmel bir haber gelebilir. Çok mutlu olacaksın. Çok güzel geldi arkadaşlar. Patrondan da gelebilir. Yüklü bir para, hediye. Çok güzel. Ev alabilirsin. Ev geldi yine. Ev geldi sana arkadaşlar. Ev alabilirsin. Mutluluk, huzurluk olacak arkadaşlar. Kiradaysanız mesela ev alabilirsin, daire alabilirsin. Mükemmel. Arsa alabilirsin. Arsa değil ama. Ev, ev geldi çünkü. Ev, ev alabilirsiniz. Çok güzel. Kariyerin de güzel olmuş. Avukattan veya mahkemeden bir problemin varsa güzel bir müjde var. Emekli bekleyenler emekli olabilir. ellinin üzerinde olan sevgili akreplerim. Ondan müjde. Kendi kariyerlerini, iş yerlerini kurabilir. Patronluk geldi arkadaşlar. İş yeri, kariyerini kendi kurabilir. Emekliliği bekleyen emekli olabilir. Müjde var yine. Arkadaşlar. Çok güzel geldi. Bir daha tutayım. Sevgili akrepler son noktayı ver. Versin. Ay çok güzel arkadaşlar ya. Çok mükemmel. Çocuğunuzdan bir müjde var. Oğlunuzdan. Oğlunuzdan, genellikle oğlunuzdan, kız değil çünkü, oğlunuzdan bir müjde olabilir. Avukat, savcı, ona, mühendis olabilir. Yani büyük bir rütbe geldi arkadaşlar. Doktor olabilir. Çok güzel. Mimar olabilir. Müjde çünkü bu. Oğlunuzdan ama. Evladınızdan bir büyük müjde geldi arkadaşlar. Çok güzel geldi. Benim diyebileceğim bu kadar sevgili akreplerim. Hoşça kalın. İnşallah beğenirsiniz.